Evet dostlar, hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir konuyla karşınızdayım. Lokasyon, iş, bölge, eyalet seçimi, iş değil tabii ki de işte karışık bir, bir şey yapacağız sizlere. Çünkü gideceğiniz yeri seçmek çok önemli. Çünkü oraya gideceksiniz, dört ay kalacaksınız, ka-, çalışacaksınız, bir şeyler yapacaksınız. Az bir süre de değil yani. Ve bütün yazınız orada geçecek. Bunun için ben bunu ilk farkına, ben de ilk gittiğim sene böyle azıcık lay lay lom gitmiştim. O sene kafama denk, dank etmişti. Çok araştırmamıştım. Azıcık bakmıştım internetten. Baktım ki geçen sene mesela çok araştırdım. Çünkü çok önemliymiş. Abi oraya gidiyorsun, zaman harcıyorsun, para kazanmak için gidiyorsun. E abi kötü bir yere, bir lokasyona gittin, ne oldu? Sıçtın, anladın mı? Hele bu sene yanlış anlamayın ama çok fazla patlayan var. Anlamadım niye böyle. Önceki senelerde de takip ediyordum. Bu kadar fazla değildi. Kendi işini beğenmeyen, kendi bölgesini beğenmeyen çok fazla insan var. Zaten anketler de açtım. İnsanlar para yapamamış ve üzücü geldi bana. Şimdi bu, e, geçen sene o kadar bilinmiyorduk. Bu sene çekiyoruz. Bu sene bilindik bayağı, işte yazdan sonra bayağı popülerleştik. WhatsApp grubum aşağıda dokuz yüz elli kişiye geçtik. Sağ olun bu arada. Ve nasıl diyeyim? Seneye gidecekler çok daha şanslı. Bütün What videolarımı izleseniz zaten, e, en az on beş bin yirmi bin yaparsınız yani. Çünkü her şeyi anlatıyorum. Çok da zor değil yani. Şimdi nereden başlasak? Bayağı bir not aldım bu arada. E, nereden başlasak ona bakıyorum. Şimdi geçen biri atmış. National Parklara gidilmez. Genelde National Parklarda saatlik ücret çok yüksek olur. Oo, ha, bu arada bir şey diyeceğim. Abi saatlik ücrete çok aldanmayın. Buradan ses geliyor ya. Acaba ses nasıl şu an? Adamlar çatıyı tamir ediyor. Neyse. National Parklara gidilmez dostlar. Size onu diyeyim. Çünkü tek kocaman National Park'ta bir tane işletme olur, otel olur, restoran olur. Başka bir şey de olmaz ve istiyorsa otuzu versin, elli versin yine yapılmaz. Çünkü saatliği düşecek ileride. İkinci iş yoksa hiçbir olayı yok. on altı on yedi aşağısını abi direkt eleyin ya. Geçen biri yazmış. on üç on dört dolara iyi demiş. Baba on üç on dört dolar ne ya? Türkiye'deki Afganlar daha iyi çalışıyor. Daha fazla paraya çalışıyor. Yani bura sakın on üç doları T L'ye çevirip Türkiye'de asgari ücret iki dolar bile değil demeyin. Çünkü Türkiye ile kıya-, kıyaslarsanız burayı yani çok saçma. Bura Amerika ve on iki on üç para değil. on beş altı yani direkt eleyin. on altı on yedi aşağısını da ben öneriyorum. Yani zorda kalırsanız on beş falan ya. Ama on beş altı hiç. on altı on yedi benim önerim dedim. Ama bazı on beş dolarlık işler on yedi dolarlık işlerden olabilir. İşte bunun Ee, farkı da bölgeden bölgeye değişmesi yani. O bölge daha iyiyse, daha fazla iş imkanı varsa on beş dolarlık işe gidin. Zaten banko tip olması lazım. Bu işleri bu arada housekeeper'lıktan bakın. Ya Interexchange'i öneriyorum. Ozman'la işbirliğim devam ediyor. Detaylı bilgi için, havada çok soğuk. Detaylı bilgi için bana WhatsApp, WhatsApp'tan yazabilirsiniz. WhatsApp grubum aşağıda olacak. Ee, işte bölgeden bölgeye değiştiği için belki on beş dolarlık iş on yedi dolarlık işten daha fazla kazandırabilir. Bunun için gideceğiniz bölgeyi iyi, iyi araştırmanız lazım. Bakalım şöyle yeniden. Şimdi Türklerin çok olduğu yerler en kötü yerlerdir para yapma konusunda. Ya, Türkler neredeyse oradan kaçın. East Side, New Jersey falan. Çoğu kişinin J bir olarak gittiği yerler kötüdür. Bunu birazdan daha fazla açacağım. Sakın kapamayın videoyu. Yani Doğu yakası, herkes Doğu yakasını öneriyor ve çoğu kişi on bin kişi gidiyorsa sekiz dokuz bini East Side'e gidiyor. Ee, nereler? Maryland, Ocean City, New Jersey, New York, Maine, Vermont, başka ne var la? Boston olabilir o taraf. Ya işte böyle yerlere gidiyor, Washington'a gidiyor, D C olan. Ama East Side'da para var gibi gözüküp para olmayan tek yer, size bunu diyebilirim. Şimdi oralara erken gidersiniz. Ben de East Side'a gitmiştim. Oralara erken giderseniz hemen Mayıs'ın on beşinde on beş üstü yaparsınız. Ama erken gidersiniz on beş Mayıs'ta. Ama oraya Jamaikalılar doluştuğu için toplu halde gidiyorlar, işleri kapıyorlar. Geri kalan J bir'lara pek iş kalmadığı için sıçma durumunuz çok yüksek. Şimdi Cape Cod'dan örnek vereceğim. Evet, erken gidersiniz East Side'a çok daha iyi olur. Çünkü Jamaikalılar dediğim gibi işleri kapıyor. Mesela Aslan Osman var, biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz, YouTuber. O da geldi. iki bin yirmide Watt yaptık. yirmi bin, yirmi beş bin yaptı. Ondan sonra Cape Cod bayağı ünlü oldu. Herkes Cape Cod'a gitmeye başladı. O adamın gittiği dönem her sene yapılan para azalır. Benim de gittiğim bölgede adam yirmi altı yapmıştı ilk sene. Ama ben de o videoyu izlemiştim. Ben de o hayalle gittim. Yapamadım ama yine de yakın <laughs> yakın bir şey yaptık. O, o yüzden çok bir şey yapmadım. Bunu da bana bir arkadaşım demişti ilk sene. O arkadaşıma da selam olsun. Çocuk nasıl diyeyim? O da acayip benim gibiydi. Makineydi. Böyle şeyleri acayip analiz ediyordu. Her sene, ama o zaman ben küçüktüm. O azıcık paranın şeyine, şehvetine kapılmıştık da o çocuk, o çocuğun azıcık daha yaşı vardı. Biliyordu hayatı falan. Her sene diyordu yapılan para azalır diyordu. Çünkü o bölge popülerleşiyor ve daha fazla insan gittiği için yapılan para, yapılan iş bölünüyor. Sana da kalan pay düşüyor, azalıyor demişti. Tabii o zamanlar çok anlamıyorsun ama çocuk şimdi anlıyorum da bayağı iyi şeyler demiş bana zamanında. Eğer danışmanın size buraya git Mustafa, Mehmet, Ayşe, geçen sene buraya, o güneş açtı ya.
Geçen sene buraya gönderdiğim eleman on beş bin yirmi bin yaptım diyorsa kesinlikle gitmeyin. O işi direkt eleyin. Çünkü herkese bunu diyorlar, bana da dediler. Ama ben adamın dediğinden <laughs> daha fazlasını yaptım. Ama bu benlik bir şey. Yani çoğu kişi yapamaz. Danışmanlarınıza çok fazla iş sormayın. Çünkü abi adamın beş yüz tane öğrencisi var. Adamın da dolu işi var. Başka iş teklifi seçmekten ne yapacak? Gel elime böyle bir iş geldi, sana vereyim mi? Ama ben bunu beğenmedim diyeceksin. Sonra öteki elemanı arayacak. Geçen sene on beş bin yaptı arkadaşım, işte gönderdiğim eleman. Sen de yapmak ister misin? Hep aynı tas, aynı hamam. Güvenmeyin, etmeyin. Belki de iyi bir iş de olabilir. Onu işte iş teklifi nasıl bakılır, incelenir videosu çekeceğim. Orada daha iyi anlatacağım size. Ama genelde herkese iş kitlemek zorunda oldu. Adamın işi bu abi. Çünkü size iş kitledikten sonra sonraki adıma geçmesi lazım. Adamın da işi bu. Onlara da hak veriyorum. Çünkü beş yüz tane adamın işini böyle detaylı detaylı incelemek çok zor. Umarım siz de ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Bana atabilirsiniz. Ben zaten videoda da kullanacağım. Bakarız. Zaten ben sizin fazla para yapmanızı istiyorum. Yani az para ya fazla da yapsanız az da yapsanız bana bir şey etkilemiyor da ama kanalın, benim amacım sizin daha güzel bir süreç ve daha fazla para yapmanıza yönelik olduğu için daha fazla para yapmanız beni sevindirir yani. Dediğim gibi danışmanınız bu işe git on beş yirmi bin yapan arkadaşım var de, dediyse geçen sene yolladım, yalandır. Ee, işte bu yüzden de zaten Interexchange'i öneriyorum. Interexchange, <laughs> Interexchange'de on bin tane iş var. Seç, beğen, al. Yeniden dedim. Anlayın diye. Yani danışmanının elindeki on tane iş mi daha iyi yoksa serbest kaldığın on bin tane iş mi? on bin dostlar. Yani inanılmaz bir iş skalası var. Nereye gitmek istiyorsun? Kaliforniya'ya mı? Efendime söyleyeyim Washington'a mı? Oregon'a mı? Ya da Michigan, ne bileyim Ohio, başka ne var? Texas ya da East Side'a mı gitmek istiyorsun? O mesela Cape Cod'daki iş burada da var. Cape Cod'a buradan da gidersin. Başka sponsordan da gidersin. Ama danışman elindeki boktan on tane iş teklifindense on bin tane rahat rahat filtreleyip baktığın iş çok daha mantıklı. Bana öyle geliyor. Ama bunu insanlar halen anlamamış. Garip grup şirketleri sormaya devam ediyorlar. Neyse kendileri bilir. Yani büyük ihtimalle kötü şeyler bekliyor. Çünkü bu sene çok sıkıntı yaşayan var. Oradan da biliyorum. Yani milleti kurtarmaya çalışıyoruz. Millet elinin tersiyle itiyor bizi. Şimdi geldik en önemli yere. Cape Cod, Virginia Beach, Wisconsin Dells gidilmez. Buralar diyeceksiniz çok popüler falan değil mi? Ocean City, Maryland, herkesin bildiği yerler ve herkesin para yapıldığı sandığı yerler ama değil, bayağı leş. Saatlik ücretleri de Ee, çok düşük. Belki Cape Cod'un biraz daha yüksektir. Ama Virginia Beach'te benim yakın bir arkadaşım gitti, sevdiğim bir arkadaşım. on iki on üç dolara iş yapıyor. Abi on iki on üç dolar ne ya? Allah için ya. Tip yok, bir şey yok. İşler de kötü ve orada, oralara çok Türk gidiyor. Çünkü dediğim gibi daha önceki konuyla bağlantılı danışmanlar buralara kilitliyor işte. Ama para yok. Ya on bin bile yapamazsınız. Ocean City, Virginia Beach'te on bin bile yapamazsınız. Yaparsanız bana yazın. Dediğim gibi Wisconsin Dells bayağı leş, bayağı kötü. Ben size şimdiden söylüyorum. Ya oraya gidece-, gideceksiniz, belki şimdiden iş teklifi alıp kabul etmişsinizdir. Ya pişman olacak, yapamayacaksınız biliyorum. Cape Cod dedik çok fazla. Cape Cod'a giden arkadaşım var, yakın bir arkadaşım. Ona da ben çok fazla taktik verdim. Ama çocuk göt zoruyla sekiz bin yaptı. O da böyle çalışmayı seven bir eleman. Anadolu çocuğu. Ama göt zoruyla sekiz bin yaptı. Yani ben üzüldüm abi. Ben üzüldüm. Çünkü çok fazla masraf etti. Katar'a gitti falan, dolu şey etti. Ama sekiz bin dolar ne ya? Zaten beş bini şirket abi, üç bin iPhone, telefon, iki kıyafet alsan para bitiyor yani. Onun için on binden fazla dövmeniz lazım. Onun için de böyle on yedi ile yirmi bin bir şey yapmanız lazım ki adam akıllı bir parayla Türkiye'ye dönün. Zor değil bu arada. Çok çalışmanız lazım. Ee, ama yapan var mı? Yapıyor. Bundan sonraki video nasıl What's Reco-, What's rekorunu kırdım olacak. Geçen senekini izlemediyseniz izleyin. Güzel bir video gelecek. Onun da yazısını yazıyorum. Ee, dediğim gibi mesela aynı iş housekeeper işinden örnek verelim. Virginia Beach'te on iki dolar ama atıyorum başka bir yerde on beş dolar, on altı dolar. Aradaki üç dolarla toplam saatliğe vurunca Watt sezonu boyunca inanılmaz bir para save'leyebiliyorsunuz. Yani daha fazla para kazanabiliyorsunuz. Dediğim gibi köy kasabaya gitmeniz çok daha iyi. Şimdi köy kasabalarda daha fazla, nasıl diyeyim, orada zaten turizm oluyor. Siz sadece biraz daha iş yükünü azaltıyorsunuz ve oradaki insanlar da uzun zamandır şey alıyor, J bir alıyor. Çok böyle büyük, ne bileyim Virginia Beach, Ocean City gibi kocaman yerler olmasına gerek yok. Köy kasabada da iyi para yapılıyor. Misal ben yani. Çoğu iyi para yapan kişi de bu taraflara gidiyor bu arada. Ama kimse söylemez. Ben söylüyorum. Yine kendiniz şey yapın yani. Kendiniz bir değerlendirin. Bölgelere bakın. Google Maps'ten bir bakın. Şimdi Google Maps bölge şeyine gireceğiz. İş teklifi aldığınız zaman Maps'ten bakın yazmışım zaten. Abi oraya dört ay geç-, gid-, gideceksiniz, çalışacaksınız. Bir Google Maps'e yazın lokasyonu. Orada sarı adamı da atın. Sağ alt köşede bir bakın, gezin. İşte bir hikaye yazmışım. İşte Haziran ayın gibi V P grubunda, benim WhatsApp grubumda, işte WhatsApp grubunda biri yazmış böyle.
Abi dağın başına geldim. Hiç iş yok, para yok. Yani ne yapsam diye yazmış. Abi ben de dedim ki hiç Google Maps'ten bakma. Ben de sonra lokasyonu attı. Abi cidden hiçbir şey yok. Adam hiç bakmamış bile nereye gideceğini, şaka gibi. Böyle insanların olması. Şimdi bulduğunuz bölge daha avantajlı olmak istiyorsanız oranın Facebook gruplarına girin demişim. Facebook o adamlar halen deli gibi kullanıyor demişim. Ve oradaki işletmelere mail atarsanız önceden Jamaikalılar erken geliyor dedim ya, sizin belki bir avantajınız olabilir. Benim arkadaşım öyle yaptı, iş kaptı birkaç tane. Çok fazla, özet olarak çok fazla Türk'ün gittiği yerlere gitmeyin para yapmak istiyorsanız. Yoksa eğlenmek istiyorsanız buralar çok daha iyi. Nasıl diyeyim? Buraları tercih edebilirsiniz. Mesela benim bir arkadaşım da Seattle merkezde yaptı. Cidden ben de orada yapmak isterdim. Çok fazla para yapamadı ama eğlendi yani. Böyle ne amaçla geldiğinizde çok önemli. Ama böyle nasıl diyeyim, on on beş bin arası kazanayım, azıcık da eğleneyim kafası yani genel olarak çok iyi. Zaten hardcore basmak istiyorsanız dediğim gibi köpek gibi çalışacaksınız. Her bölgede dediğim gibi videolarımı izleyin. Başka ne diyeceğim? Hava çok soğuk, donuyorum şu an. Aklıma da video şey gelmiyor. Tamam dostlar, bu kadar. Sorunuz varsa bana yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.